Anca bu kadar olur. Bulancak'tan selamlar.
Oğlum çok korktum lan.
Antrenmana gelmişler. Hoş geldiniz beyler. Hoş geldiniz Erzurum'a. <laughs> Beyler hoş geldiniz.
Sağ olun.
Başarılar dileriz. Biz de Giresun'dan geldik ayağımızın tozuyla. Bulancak'tan selam olsun. Bulancak'tan selam olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Anca bu kadar olur ya. Anca bu kadar olur. Siz de. Belçika'dan ve Bulancak'tan selam olsun. Bence bitti. Bence bitti.
Daha kimse yok herhalde.
Daha kimse yok. Tamam. <laughs> Hangisine gidiyorlar yemeğe? Yemeğe mi gidiyorlar? Muammer Usta'ya mı öbürüne mi?
Muammer herhalde. Vallahi bilmiyorum, herhalde Muammer'e gidiyor.
Ha. Demem o ki Giresunspor yok, boş boşuna şey yapmayalım. Biz gel gördüydük. <laughs> Demek ki Muammer abi şey yapıyor. Bedavadan mı?
Sponsor.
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 Evet. Anca bu kadar olur ya. Anca bu kadar. Yekta ne düşünüyorsun? Şok oldum. <laughs> Şok oldun değil mi? <laughs> Anca bu kadar olur. <laughs> Erzurum'un göbeğinde Giresunspor.